Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızda Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tanımlı başarılı, başarı. Mühendet dizisinden başarı. oyuncu Ali İbrahim Tihar ve Sınav Tuttuğu'nun yepyeni kaybını sizlere sunan tek videoda. Umarım hepsi beğenirsiniz. Karamel filmimizi aslında taşıyan bölüm. Hayatımız devam eder. Umarım en iyi bölümde neler yaşanacak tüm seyirciler nasıl biteceği merak ediyor. Eğer sizler dizileri yepyeni gelişmandan anında bilen, haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olup tekrarımızdan çözebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Güle güle.